Bak anlıyorum sinirle konuşuyorsun ama ya bir tane mektup yüzünden bizim başımıza gelmeyen kalmadı.
Mektuptan falan söz etmiyorum ben. Bu kadının varlığı ailem için tehdit. Görmedin mi? Çocuklarım paramparça oldu.
Ya ablacığım görüyorum ama...
Aması falan yok. Dediğimi yapacaksın. Hepsi o kadar.
Nişanı havuz başında yaparız. Biz bize oluruz zaten. Ama sen istersen arkadaşını çağırabilirsin ha, çekinme.
Kimse umurumda değil ki sevgilim. Sen mutlu ol bana yeter. Mehmet Beyler geldi. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk Barış.
Hoş geldiniz aslanım.
Garaja koyarsın.
Tabii ki efendim.
Duyduk güzel haberleri, tebrik ederim.
Teşekkürler efendim.
Kim tahmin ederdi böyle olacağını, değil mi?
Önemli olan mutlu olmanız.
Yarın nişanımız var. Sizi de mutlaka bekliyoruz.
Elbette. Bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen çekinmeyin.
Hatice, evde iş var.
Tekrar tebrik ederim.
Teşekkürler efendim.
Aşkım ben galiba arabada telefonumu unutmuşum, alıp geleyim.
İyi hadi.
Barış. Barış sen ne yapmaya çalışıyorsun? Yani bu nişan falan ne alaka?
Hatice konuyu çok da uzatmayalım dedi. Biz de hemen hazırlıklara başladık.
Bak Hatice'yi zerre sevmem. Ama eğer kızı kullanıyorsan...
Kullanmak mı? Gerçekten kalbimi kırıyorsun artık Aslı. Tamam, doğru. Geçmişte hoş olmayan şeyler yaşadık. Ama benim mutlu olmaya hakkım yok mu? Herkes ikinci bir şans hak etmez mi Aslı? Aslı, ben kimseyi kullanmıyorum. Ben Hatice'yi çok seviyorum. Bence sen de geçmişe bu kadar takılma artık. İyi günler Aslı.
Gel gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırdır abi? Böyle aniden aradığına göre önemli bir mevzu var.
Hayır Taha, hayır.
Ne dersen. Yalnız artık ücretin yarısını önden alıyorum. Çok sıkıntı çıkıyor sonra.
Bizde yamuk olmaz aslanım. Bir öğrenemedi şunu. Her neyse. Bugün bir tane sergi açılışı var. Ne yapıp edip oraya garson olarak giriyorsun, tamam mı?
Ben bahar dalları istemiştim. Ne bunlar şimdi? Geçerken eserlere zarar vermiyoruz değil mi? Bu niye burada? Not almıyorsun. O yüzden böyle oluyor.
Alanur Hanım, akşam servis edilecek menü hazır. Bakmak ister misiniz?
Yok, sana güvenim sonsuz. Yalnız ben alkollü kokteyl istemiyorum. Alkolsüz, detokstayım. Bir de bütün elemanları görmek istiyorum. Eli yüzü düzgün tipler olsun lütfen. Teşekkürler.
Tabii efendim.
Hayatım. Dur yardım edeyim dur.
Tamam hadi geç kalacağız hadi.
O çocuk seni rahatsız etmiyor değil mi?
Hayır.
Hayatım bak bir daha görürsen ya da ararsa bana haber veriyorsun.
Tamam.